Eski zamanların geleneksel tablacılık mesleği mahalle aralarında kaset, tornavida, kıyafet, meyve, sebze gibi ürünler satılarak gerçekleştiriliyordu. Şimdilerde ise unutulmaya yüz tutmuş bu meslek araçların arkasında icra edilirken tek tablacı olan Hasan Sarıkaya yaptığı tablacılık mesleğini Manşet Gazetesi'ne anlattı.
Bunlar işte 40-50 seneden beri bu işini yaparım, taplaya uğraşırım. Ne bulursam dağdan bayırdan toplar getiririm, çarşıda satarım. Hep ben bundan buldum, bundan yiyeyim. Mahallede dolanıyordum. Önce depremden önce iyiydi de şimdi depremden önce kim gelip kaldı köylerde, mahallelerde bitti hepsi. Benim şimdi sokakta satan benim. Benden başka yok. Soğukluk, çay, kekik, paryavşa, kantıran otu, işte çok benim sattığım otun hesabı yok. Hangisini hesap vereyim, veremem ki. Bulduğumu satarım, ıspatan, su teresi desiz. Çok yani. Bir iki tane de doğal işler benim sattıklarım.
Ben 50 senedir belli pazarcıyım. Pazarcılık yapar, taplacıyım. Mahalle aralarında var ya taplacılık ettim. Sarımsak sattım, maydanoz sattım, soğan sattım, her şey sattım. Satmadım diyor. A'dan Z'ye kadar aklın ucuna ne gelirse hepsi var. Yani şimdi ihtiyarlayınca kapıya konacak mal değilmiş. Onun için arabada bir iki tane böyle dolanarak satayım.